Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı sunuyorum. Evet can içlerim, Meryem adlı kanal üyemiz için, Meryem adlı kanal üyemiz için. Bakalım neler varmış kahve falımızda. Evet, aklımızdaki kişi falı bakıyoruz burada. Bir çiçek figürü çıkmış. Geleceğiniz çok parlak, aşkla ilgili güzel gelişmeleriniz var. Bu arada beklediğiniz haber geliyor. Ve sevgiyle bir kucaklaşma, sıkıntılarınızın bitmesi ve bolluk berekete kavuşma var. Burada sevdiğiniz insanın, aklınızdaki kişinin hürriyet kazandım der gibi elini kaldırması ve büyük bir başarıya imza atması var burada. Açıkçası bir zafer duygusu yaşayacak kendisi. Düşmanlarını bertaraf edecek açıkçası ve dileğinizin, bu insanla ilgili dileğinizin kabul olacağını söyleyebiliriz. Muradınız gerçek oluyor açıkçası, bunu söyleyelim. Burada da dediğim gibi çiçeğiniz var. Ve güzel haberleriniz var. Biraz akıl karışıklığınız var ama mutluluk kabarcıkları var. Kısa yollarınız var işle ilgili ve ticari hayat olsun, aşk hayatı olsun, beyaz güvercin başarıdır aslında. Böyle görüyorum ben burada. Ve burada gördüğüm kadarıyla biraz inatçılık var. Üzerinizde inatlaşma görüyorum ama sonra işlerin tatlıya bağlanması var açıkçası ve bir geyiğin olduğunu görüyorum. Ailevi mutluluk, bağlılık, sadakat anlamına geliyor ve bu insanın bir kupa kazanması var. Sevdiğiniz insanın büyük bir başarısı var açıkçası burada. Böyle görüyorum ben. Ve burada dileklerinizin olacağı bir meleğiniz var burada açıkçası ve dileğinizin kabul olduğunu ve bir melek tarafından korunuyorsunuz. Burada ördeğiniz var. Karşı cinse karşı çok çekici ve alımlı gözükeceksiniz. Cazibeli ve her istediğinizi elde eder duruma geleceksiniz. Bunu gösteriyor. Burada yeni başlangıç yapma, yeniden bir araya gelme var dediğim gibi ve bir mutluluğu kutlayacaksınız. Bir kupa alma, toplum tarafından tanınma, kariyerde ödüller görüyorum burada. Evet, burada bir yunus balığınız var tabağınızda. Çok büyük başarı, kısmet, şans denizden hoplayarak geliyor. İrili ufaklı balıklar var, irili ufaklı şanslarınız var burada ve açıkçası bir seyahat, yolculuğa çıkma, romantik kaçış görüyorum sizin için. Dolu kalbiniz var burada. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Hamilelik haberi var açıkçası. Böyle gözüküyor.
Ve yoldan gelecek misafirlerinizi ağırlama ve bir kadeh çıkmış, bir kutlama yapacaksınız bu başarının üstüne diyebilirim. Ve çok güzel başarılar, çok güzel haberlerin sizi beklediğini söyleyebilirim buradan. Ve bir yunus balığının hoplayarak denizden gelmesi, bir dinozorun size şans getirmesi var. Burada bu figürün ve gözlerinizin aydınlanması var açıkçası. Kalbinizin de dolması var diyorum. Ve dileğinizin, isteğinizin olması var. Açıkçası yıldızınız parlıyor. Şurada bir yıldız çıkmış. Yıldızlı ve güzel zamanlar, yıldızlı ve güzel aşk, sürpriz gelişmeler sizi bekliyor. Hem yeni başlangıçlar hem de bir mucizevi olaylar yaşayabilirsiniz açıkçası. Böyle söylüyor kahveniz bize. Bakalım kartlar ne diyecek? Açıkçası öyle gördük, öyle de yapalım. Kartlarımızdan da yardım alalım. Evet, ben sen şeklinde çekiyorum kartları. Burada. Enerjilerinize de öyle bakıyorum. Tanrıça kartlarımdan da çekiyorum. Hızlı bir şekilde size yardımcı olabilmek için. Ve en sonda aşk kartımız. Bir ben sen yapalım size. Bir teklif alabilirsiniz bu insandan. 7 rakamı çıkmış açıkçası. Nişanlanma, evlenme teklifi olabilir. Bakalım enerjileriniz ne diyor? Tapınak yolu, ruhunu arındırma var karşıdaki insanda ve düşmanlıklar görmüşsünüz açıkçası. Zalimlik, zulümlük, kıskançlıklar, bu nedenden dolayı bir ayrılma olmuş olabilir. Ve 3. çakra baş melek Şamuel var. Bu da göz çakrası, akıl ve zekalığınızla büyülenme var ve kıskançlık var enerjisi. Böyle enerjilerdesiniz. Kıskançlıklar görüyorsunuz ama her şeye rağmen mutluluk ve yolunuzu devam ettirme var. Burada dünya kartı geldi. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur diyor. Biz dünya deyip tamamlanma enerjisi var. Kadehlerin ikilisi var. Aşk kartı geldi. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Büyük bir aşkın içinde kaybolacaksınız. Tutku dolu bir sevgi, tutku dolu bir beraberlik sizi bekliyor açıkçası. Rumiler böyle söyledi. Angel of Time var, zamanın meleği. Burada da Submisyon, çubuk ledler zirvesi, zirveye ulaşma, zirveye tırmanma. Dediğim gibi çok büyük bir başarı elde edecek. Özellikle sevdiğiniz kişi ve siz de ona destek olacaksınız, yanında olacaksınız. Akışına bırakma, akıntıyla gitme var sizde. Go with the flow diye çıkmış. Burada da refah ve zenginlik, bolluk, bereket var. Prosperity.
Yani refah ve zenginlik, bolluk, bereket kartı geldi. Refah, zenginlik, bir bolluk, bereket gözüküyor size ve karşınızdaki insana. Ve sizin kartınızda vazgeçme kartı geldi. Yani vazgeçme diyor tanrıçalar mesajında. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur, sakın vazgeçme diyor. Burada da bağımsız kartı geldi. Karşıdaki insan, aklınızdaki kişi biraz bağımsızlığına düşkün, özgürlüğü seven bir insan. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temeli olduğuna inanıyor açıkçası burada. Ve sizin kartınızda aşk çekim yasaları var ve bunda sizi ne istiyorsanız o olurmuş. Kimse siz istemeden sizi üzemezmiş ve çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratırmış ve gerçek çekim yasasında ve aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz diyor ve gerçek aşk yaşam enerjinizi arttıracak ve benzer enerjilerin birbirine çektiği bir aşka giriyorsunuz bu kişiyle. Şunu asla unutmayın diyor. Karşıdaki insanla sizin aranızda büyük çekim vardır. Ruh eşimizi aramamız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığımıza eriştiğimiz zaman o bizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşimle aramda büyük çekim hissedilir ve siz bu insanın ruh eşisiniz. Ruh eşlilik köksel bağlantı var açıkçası ve mutluluğunda sizinle olacağını söyleyebilirim. Bakalım karşında olsaymış size ne dermiş? Açalım. Toprak kralı geldi. Cömert, profesyonel, sorumlu, pratik, başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunuzun altın olacağını söyledi kartlar. Bu sizin genel mesajınız. Ve bakalım bu insan karşında olsaydı sana ne derdi? Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma var diyor. Yani bağımlılığımdan kurtulup size geleceğim diyor. Ve zor bir durumun sonu geliyor artık diyor. Biz her zorluğu yeneceğiz demek istiyor size karşınızda olsaydı. Ve sizden istediği de olay ve kişilere farklı açıdan bak. Geçici duraklama olabilir. Kendin olman önemli. Bu geçici duraklamaya takılma. Tekrar geri geleceğiz ve yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz diyor açıkçası size bu insan. Ve son mesajı da sadık, adanmış, onurlu, kibar bir insan. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yapmak, verdiğim sözleri onurlandırmak istiyorum ve bir koruyucu melek tarafından hem biz hem aşkımız korunuyor diyor. Ve her türlü kıskançlığa ve düşmanlığa rağmen biz korunuyoruz. Bir arada olacağız. Sevgimiz ebedi diyor size ve ben de size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.